Çok özet ve kısa bir tabirle, yani meseleye bu noktadan bakmanızı istediğim için bunu söylüyorum. Fukaha Müslümanı tarif ederken Müslüman kimdir? Özetle diyorlar ki hevasını İslam'a tabi kılan Müslümandır. Bakın işe bu noktadan başlıyoruz. Sen Müslüman mısın? Elhamdülillah. Ben mümin ve Müslümanım. Tamam da bu sözlü bir ifade. Misal bir polis arama yapsa, bir emniyet noktasında bir aramadan geçiyorsun. Kimsin diyor sana. Ben filan oğlu filanım diyorsun. Bu sözlü ifade ama bu çok güven telkin etmeyebiliyor. Ne diyor sana? Kimliğini belirleyecek bir evrak göster, bir delil göster. Nüfus kağıdı, pasaport vesaire, yani bir şey göster. Şimdi sen ben Müslümanım diyorsun. Ben de sana diyorum ki bir kimlik göster. İşte bu kimlik de ne? Hevayı İslam'a tabi kılmak. İşe buradan başlar. Bu bir ömür sürse dahi birinci vazifem bu. Müslüman olmadan ölme buyuruyor Allah. Ahirete Müslüman olmadan gelme. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak Müslüman olarak öl. Zaten gerçek Müslüman olursan ölmek yok o zaman. Olmak var. Müslüman ölmez buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Mekan değişir Müslüman. Bir alemden başka bir aleme hicret eder. Zaten gelişimiz de burada değil mi? Bir hicret neticesi burada değil miyiz? Dönüşümüz de öyle. Müslüman mekan değiştirir. Bir odadan öbür odaya geçer sanki. Olur, olur Müslüman. Ölmez. Ölen hayvan imiş diyor Yunus. Hayvanlar ölür diyor. Allah'ımız ölmeden evvel ölmeyi lütfetsin bize.